Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde yorum problemlerini göreceğiz. Yine e, yorum problemlerinde E B A'dan aldığımız sorularla e, pekiştirmeye çalışacağız. O yüzden biraz daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Evet, hemen örneklerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimizde diyor ki, yılbaşında bir mağazada yarı zamanlı hediye paketi hazırlama işine giren Birsen ve Bilge'nin paketleri hazırlama süreleriyle ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Bakın tabloyu incelediğinizde bu sorularda bütün yorum problemlerinde uzun bir metin verilecek. Hatta böyle tablolar verilecek. Biz bu metin ve tabloyu ne yapacağız? Matematik diline çevirmeye çalışacağız. Amacımız öncelikle o, sonra da çözüm aşamasını zaten göreceğiz. Ee, sorumuzda Birsen'in paketleri hazırlama süresinde küçük ve büyük paketlerde üç ve beş dakikalık sürelerde bir paket hazırlama süresi, Bilge'nin ise dört ve altı dakikalık sürelerde olduğunu gösteriyor. Şimdi Birsen büyük paketlerden, Bilge de küçük paketlerden başlayarak paketleri hazırlamaya başlıyor ve iki saat sonra, iki saat ne kadardır? yüz yirmi dakikadır. Şimdi yüz yirmi dakika bunlar hem Bilge hem de Birsen paketleri e, hazırlamaya başlıyor. Birsen hangi paketten başlıyordu? Büyük paketten. Yani Birsen için geçerli süre bu. Bir paket hazırlama süresi. Bilge ise küçük paketlerden başlamıştı. Bilge ise dört dakikada bir paket hazırlıyor. Şimdi yüz yirmi dakikada Birsen kaç tane büyük paket hazırlar dediğimizde yüz yirmi dakikayı beş dakikaya bölersek yirmi dört tane bir kere ne yapar? Birsen'in büyük paket hazırladığını söyleyebiliriz. Bilge ise yine aynı sürede, yani iki saat ya da yüz yirmi dakikada dört dakikada bir küçük paket hazırladığına göre otuz paket Birsen hazırladı, pardon Bilge hazırladı. Sonra devam edelim. Birsen iki saat sonra demiş. Birsen büyük paketleri bitirip Bilge'ye yardım ediyor. Ve üç saatte işleri bittiğine göre iki saatini kullandık. Geriye bir saatimiz daha kaldı. Yani altmış dakika daha hem Bilge hem de Birsen altmışar dakika daha çalışacaklar. İkisi de bu sefer ne yapacak? Küçük paket yapacak. Ee, Birsen'in küçük paketi hazırlama süresi üç dakikada idi. O zaman altmış dakikada, yani bir saatte altmış bölü üç yirmi tane. Bilge hala küçük paket hazırlıyor. altmış bölü dört on beş pakette yine Bilge hazırlayacak. Bu elde ettiğimiz dört tane değerin toplamı toplam kaç paket olmuştur diyor. Sorduğu için kırk dört tane büyük ve küçük olmak üzere toplam e, Birsen hazırladı. kırk beş tane de Bilge hazırladı. Bunların toplamı da eşittir seksen dokuz paket yapar arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa. Geçtik. Asya ve Aras aynı kitabı aynı anda okumaya başlıyorlar. Asya dakik-, bir dakikada Aras'tan iki sayfa fazla okuyor. Asya'nın şöyle As diyelim. Buraya da Aral, Aras diyelim. Evet. Şimdi bir dakikada bir dakikada okuduğu kitap sayfalarını bize söylemiş. Demiş ki Asya Aras'tan iki sayfa fazla okuyor bir dakikada. O zaman az okuyan Aras'a x dersek Asya'da iki sayfa fazla okuduğu için x artı iki olur. Devam edelim.
Asya yarım saatte. Asya'da yarım saat yani otuz dakikada otuzda çarparsak ne olur? otuz x artı altmış sayfa okumuş olur. Aras ise kırk dakika kitap okumuş. Bunu da kırk dakika her dakikada x sayfa okuduğuna göre kırk x de bu okuyacak. Ve x birlikte toplam iki yüz sayfa kitap okumuş arkadaşlar. Hemen eşittir iki yüz dedik. Buradan x'i bulalım öncelikle. otuz x kırk x daha yetmiş x yapar. altmışı karşı tarafa gönderirsek eğer ki iki yüzden çıkardık yüz kırk ve x eşittir iki olur. Bize neyi sormuş? X bizim Aras'ın bir dakikada okuduğu kitap sayfasıydı. Asya'nın bir dakikada okuduğunu soruyor. Yani bunu soruyor. X iki bulduysak bizim aradığımız cevap da dörttür deriz. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet, bir hastanenin yeni doğan ünitesinde tedavi gören bebeklerin beslenmesiyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bilin-, bilinenleri şöyle küçük küçük notlar alarak bir kenara yazalım. Erkek bebeklere dört saatte, kız bebeklere de üç saatte bir mama veriliyor. Şöyle erkek kız diye ayıralım. Erkek burası, kız bebek de burası olsun. Erkek bebek için dört saatte bir mama hazırlanıyor, veriliyor. Kız bebekler için de üç saatte bir yemek veriliyor, mama veriliyor. Erkek bebeklere yetmiş beş gramlık, kız bebeklere ise elli gramlık mamalar veriliyor. Yani her seferde erkeklere yetmiş beş gramlık mamalar veriliyor. Kızlara ise elli gramlık mamalar veriliyor. Bu da tamam. Devam ettik. Bu bebeklere bir günde toplam iki yüz seksen sekiz mama verilmiştir. iki yüz seksen sekiz hem kız hem de erkeklerin toplam mama sayılarını veriyor. Bu da tamam. Ve son olarak bu bebeklere bir günde toplam on sekiz kilogram. on sekiz kilogram nedir? on sekiz bin gram toplamda nedir? İkisinin erkek ve kızların toplam, e, onlara verilen mama, e, miktarlarıdır. Kaç tane erkek bebek vardır diyor. Şimdi bak ne demiş? dört saatte bir veriliyor ve her bir, e, bebeğe de, erkek bebeğe de yetmiş beş gram verildiğinde mama veriliyor. Günde, e, yirmi dört saat olduğuna göre yirmi dört saati dörde böldüm. Her bir bebeğe ne yaptık? E, toplam altı defa mama verildi arkadaşlar. dört saatte bir verildiğine göre altı defa. Erkek sayımıza E dersek altı, altı tane E çarpı her bir defasında da yetmiş beş verildiğine göre evet burası ne yapar? dört yüz elli E yapar. Kız bebekleri ise üç saatte bir verildiğine göre yirmi dört bölü üç sekiz yapar. Kız bebekleri de K ile gösterelim sayısını. elli gram veriliyormuş her bir seferde. Bu da dört yüz K yapar.
Bu ikisinin toplamı yani gramaj olarak topladığımızda ne olacak? on sekiz bini verecek. Onu şuraya yazalım. Diyelim ki dört yüz elli E artı dört yüz K eşittir on sekiz bin gram. Ne demişti bir de? iki yüz seksen sekiz kez mama verilmiş demişti. Şimdi günde altı kez erkeklere E tane erkek olduğuna göre altı E tane erkeklere, altı E kez erkeklere, sekiz tane günde kızlara veriliyordu. sekiz K'da kızlara verilmiş. Bu da iki yüz seksen sekiz ne yapar arkadaşlar? Mama yapar. Bunları denklem sistemiyle çözdüğümüzde şöyle bize erkek bebek sayısını sorduğuna göre, yani E'yi sorduğuna göre kızları yok etmeye çalışalım. Kızları yok etmek için de aşağıyı eksi elli ile çarparsak eğer ki kızlar, bir daha uzatmayalım. Kızların birbirini götürdüğünü şöyle göreceğiz. üç yüz E eksi üç yüz E buradan, yüz elli, dört yüz elli E de buradan geleceği için yüz elli E buradan kalacak. iki yüz seksen sekizi elli ile çarparsak on dört bin dört yüz yapar. on sekiz binden on dört bin dört yüz çıkarırsak eksi olduğu için üç bin altı yüz yapar arkadaşlar. sıfır sadeleşti. E eşittir otuz altı bölü on beş yani yirmi dört. yirmi dört tane erkek çocuğu, erkek bebeği vardır diyoruz hastanede. Devam ettik. Sorumuzda bir uçak firması tek yön uçak bileti için altmış lira, gidiş dönüş uçak bileti için yüz liralık bir kampanya yapmıştır diyor. Tabloda bu uçak firmasından tek yön ve gidiş dönüş bilet alan Berkay ve Ahmet'in hangi bilet türünden kaç tane bilet aldığı verilmiştir. Biletler için Berkay ve Ahmet eşit miktarda para ödediğine göre X nedir? Bak, eşit miktar dediğine göre şuraya hemen eşitliği koyduk. Buraya Berkay'ın, buraya da Ahmet'in ödediği ücretlerini yazalım. Şimdi Berkay için Berkay toplam on dokuz tane bilet almış. Bu on dokuz tane biletin X artı üç tanesi gidiş dönüş. Yani on dokuzdan X artı üçü çıkarırsak arkadaşlar şöyle ne olur? Eksi olarak çıkar, şöyle eksi x eksi üç diye çıkar. Şurası da on dokuz olduğu için ne olur? on altı eksi x tane bizim Berkay'ın tek yön uçak bileti sayısını verir. on altı eksi x'ini. Bunu her defasında yukarıda yaptığımız işlem gibi yapmayalım. Pratikleştirelim. Şimdi on dokuz olacak ya. Yukarıdaki on altı eksi x'i nasıl bulduğumuzu pratik bir şekilde açıklayalım. Şimdi on dokuz var. Zaten artı üç burada var. Artı üç olduğu için on altı lazım. on altıyı burada artı olarak yazdık. X burada yoktu. O toplamda on dokuz olduğu için x olmadığı için x'i kaybetmek için eksi x yazdık.
Ee, buraya tablonun şurası kaldı. Şimdi burayı dediğimiz mantıkla doldurmaya çalışalım. Şimdi yirmi bir. yirmi birin biri burada olduğuna göre yirmisi de burada olması lazım. X yine olmadığı için X de yok etmek için eksi X de buraya yaptık. Bu da Ahmet'in gidiş dönüş uçak bileti sayısını verir. Şimdi tek yönlerin altmış lira olduğunu vermişti bize. Gidiş dönüşünde yüz lira olduğunu vermişti. Yapalım işlemimizi. Şimdi Berkay için ödediği miktar on altı eksi x tek yön almış. Yani çarpı altmış vermiş. Artı x artı üç de gidiş dönüş olduğu için x artı üçte de yüzü çarpacağız. Bu eşit olacak neye? Ahmet'in. Ahmet'in x artı bir tane gidiş, tek gidiş yani tek yön altmış olacak. Artı yirmi eksi x tane de yirmi eksi x tane de gidiş dönüş olduğu için buraya da yüzü şöyle sıkıştırarak yazalım. Evet. Şimdi yüz burada ve burada var. E, hepsi ikisini de bu tarafa aldım. Bu eksi olarak geçti. yüz parantezinde yirmi eksi x'ten bunu çıkardım. Eksi x eksi üç ne yapar? on yedi eksi iki x yapar. Burası da altmış parantezinde. Burada on altı eksi x vardı. Burada altmış parantezinde x artı bir geldiği için eksi x eksi bir olur. on altı eksi x eksi bir çıkardığımızda yine on beş eksi iki x'e eşit olur. İşlem, işlemlerimizi yaptığımızda arkadaşlar e, yanlışsa düzeltirsiniz. X'in on olduğu sonucuna ulaşabiliriz. X de neydi? Bize sorulan soru idi. Evet. Devam ettik. Bir bakkalda yumurtalar sekizerli ve on ikişerli olarak paketlenmiş koliler halinde satılmaktadır deniyor. Aşağıdaki tabloda bu kolilerin birim fiyatı verilmiştir. Şimdi koli türümüz ve koli fiyatımız verilmiş. sekizli koliler iki buçuk lira koli fiyatı, on ikili kolilerin fiyatı da üç virgül iki lira. Bu müşterinin bu bakkaldan satın aldığı sekizli yumurta kolilerinin sayısı on ikili yumurta kolilerinin sayısının yarısı olduğuna göre hangisi fazla? on ikililer fazla. O zaman sekizli yumurta kolisine x dersek on ikili yumurta kolisinin adedi de iki x olur arkadaşlar. Hemen yanına yazalım. Evet. Müşteri toplam seksen dokuz lira ücret ödemiş. Yani x T L iki buçuk ile çarpılacak. Hemen yazalım. iki buçuk çarpı x artı on ikililerden de iki x'i de üç nokta iki ile çarparsak iki x tane koli üç virgül iki ile çarparsak toplam seksen dokuz T L'yi verecek arkadaşlar.
iki buçuk x burada, altı nokta dört x de burada. Toplarsak sekiz virgül dokuz x yapar. seksen dokuza eşitse evet x'in buradan on olduğunu görürüz. Yani x dediğimiz on dediğimiz değer aslında bize neyi veriyor? Diyor ki on koli bundan almışız. X on olduğu için iki x'e yirmi koli de bundan almışız. on koli bundan almışsak on çarpı sekiz seksen tane yumurta burada var. Bize toplam yumurta sayısını soruyor. yirmi koli de on ikililerden aldığımıza göre on iki çarpı yirmi de eşittir iki yüz kırk tane de burada var. Toplamımızda kaç olur? üç yüz yirmi adet yumurta yapar. Cevap D şıkkı. Bir sonraki sorumuzda yüzme yarışlarına hazırlanan Ahmet yüzdüğü mesafe uzunluğunu her günün sonunda hazırladığı bir çizelgeye yazıyor. Yazılan mesafe uzunluğu o günle birlikte o günden önce yüzülmüş mesafe uzunluklarının toplam sayısıdır. Yani burada dikkat etmemiz gereken mesele şu. Pazartesi seksen metre yüzdüyse salı ve öncesi x, yani burada sadece salı x olarak değil ya da salıyı bulmak istiyorsak salı ve öncesi dediği için x eksi seksen metre salı günü yüzdüğü mesafedir. Ya da burada sadece çarşambayı soruyorsa üç yüz elli, yani bir öncekini çıkardığımızda üç yüz elli eksi x metre sadece çarşamba yüzdüğüdür. Ama bize burada o şekilde verilmemiş. Bunu bu şekilde bilelim. Devam ettik. Cumartesi ve pazar günleri yüzmemiş ve kara antrenman yapmıştır. Hafta içi beş gün yüzmüştür. Yüzdüğü mesafeleri burada göstermiş. Cuma ve öncesinde yüzülen mesafe uzunluğu salı ve öncesinde yüzülen mesafe uzunluğunun dört katıymış. Cuma ve öncesi yüzülen mesafe uzunluğu y'dir. Zaten söylemiş direkt. Salı ve öncesinde yüzülen mesafe uzunluğu da x'miş. Bu bunun dört katıymış. Yani y eşittir dört x'miş. Devam ettik. Ayrıca cuma günü yüzülen mesafe. Cuma günü yüzülen mesafe nedir arkadaşlar? Öncesini çıkardığımızda y eksi beş yüzdür. Ee, Salı günü yüzülen mesafede x eksi seksendi. üç katından altmış eksikmiş. Y eksi beş yüz eşittir x eksi seksenin ne demiş? üç katından altmış eksik. Denklemimiz bu arkadaşlar. Buradan çarşamba günü e, kaç metre yüzmüştürün cevabı x'i bulacağız ve üç yüz elliden çıkaracağız. Hemen x'i bulmak için iki denklemden yararlanarak söyleyelim. Y yerine dört x yazalım hemen. dört x eksi beş yüz. Y'miz ortadan gitti zaten, istemiyordu bize. üç x'i dağıttım, üçü dağıttım daha doğrusu. iki yüz kırk bir de eksi altmış da burada var. üç x hemen dört x'in yanına gönderdim. X'ler yalnız kaldı. beş yüzü de bu tarafa gönderdim. Artı beş yüz geçti. Burada da eksi üç yüz vardı. X eşittir iki yüzdür arkadaşlar. X iki yüz ise bize sorulan buydu. Yani üç yüz elli eksi iki yüz de yüz elli metre sadece çarşamba günü yüzdüğü mesafedir diyoruz.
Evet. Tamamı dolu depoyla yola çıkan bir otomobil deposundaki benzinin iki bölü beşini tükettiğinde bir miktar bir akaryakıt istasyonuna uğruyor ve benzin deposunun çeyreğe kadar benzin alıp yoluna devam ediyor. Şimdi yola çıkıyoruz. Depomuzun kapasitesi belli ve bu kapasitenin, yani depomuzdaki benzinin dolu bir depoyla yola çıkıyoruz. iki bölü beşini tüketiyoruz. Yani burada payda da beş verilmiş. Bir de burada çeyrekten bahsettiği için bunun paydasında da dört olduğu için beş ile dördü çarptım. Bizim depomuzun kapasitesi yirmi x litre olsun. Depomuzun tamamı yirmi x litre olsun. Önce yirmi x'in iki bölü beşini kullanıyorum. iki bölü beşi ne yapar? beşe bölüp iki ile çarparsak sekiz x kullandım. Ve istasyona geldim. Şu anda istasyondayım. Benim depomda ne kadar kaldı? on iki x kaldı. Dedi ki e, bunu yaptıktan sonra istasyonda benzin deposunun çeyreği kadar benzin alıyoruz. Benzin deposunun çeyreği, yani yirmi x'in yirmi x'in çeyreği dörde böl demektir. beş x yapar. beş x kadar benzin alıyorum. Zaten on iki x'im de vardı. Toplarsam eğer ki on yedi x benim istasyondan ayrılırken depomdaki benzin miktarı. Devam ettik ve ilk hareket noktasından itibaren toplam altı yüz kilometre yol gitmiş. Şimdi benzin istasyonundan sonra on yedi x gittik. Benzin istasyonuna gelene kadar sekiz x gittik. Yani toplam yirmi beş x'lik litre benzin harcadık. Ne kadar kilometre yol gittik? altı yüz kilometre yol gittik arkadaşlar. Toplam altı yüz kilometre yirmi beş x. Yani buradan her bir x'imiz altı yüz bölü yirmi beş yirmi dört kilometreye denk gelir. X litre benzinle yirmi dört kilometre gidiyoruz. Sorumuza bakalım. Otomobilin akar-, akaryakıt istasyonu ile benzinin bittiği nokta arasında kat ettiği yol kaç kilometre demiş. Yani on yedi x'ti. İstasyondan benzin bittiği yere kadar on yedi x'ti. O zaman benim istediğim mesafe şudur. on yedi çarpı yirmi dört. O da arkadaşlar işlem yaparsanız dört yüz sekiz kilometre yol yapar deriz. Geçtik. <clears throat> Evet. Şimdi son sorumuza bakalım yorum problemleriyle ilgili. Taksi taksimetre açılış ücreti iki buçuk lira ve kilometre başına alınan ücret de elli kuruştur. Yani yarım lira ya da başka bir deyişle iki kilometre gittiğimiz zaman bir lira ekstra para ödüyoruz. Taksiye binen bir müşteri cebindeki paranın onda birini vererek belli bir mesafe yol gide-, gidebilecek iken cebindeki paranın beşte biri, bakın beşte biri, onda biri, bir bölü on, bir bölü beş. O zaman ben diyeyim ki bu taksiye binen müşterinin cebinde elli x lira para olsun. Tamam mı? Çünkü beşte biri ve onda bir demiş. Yani bir bölü on ve bir bölü beş paydalarını çarptım elli x. elli x benim cebimde para var. Şimdi ne diyor? Başlayalım.
iki buçuk lira açılış. iki buçuk lira açılış ücreti verdim. Artı kilometre başına da elli kuruş gittim. Mesela ben diyeyim ki x kilometre gitmiş olayım. elli kuruş verdiğime göre x bölü ikiyi de buradan vereceğim. Bu gittiğim kilometreye karşılık bu kadar ücret ödeyeceğim demektir. Ne kadardı benim gittiğim mesafe? Cebimdeki paranın onda biri. Yani elli x'in onda biri beş x. Buradan beş x'i bulduk. Eğer diyor cebindeki paranın beşte biriyle yani on x ile gitmek isteseydi on yedi kilometre daha fazla yol gidecekti. Yani iki buçuk sabit artı on yedi kilometre, yani x kilometre değil de x artı on yedi kilometre ne yapacak? Gidecek. Bu şekilde karşımıza ne yapar? Çıkar. Bu iki denklem ne? Biri beş x, biri on x olduğu için yukarıdakini iki ile çarparsam aşağıdakine eşit olur. Hemen oradan, gerçi x'ler, bir dakika, x'ler karışmış. Her ikisinde x olmaması lazım. Şunu elli k diyelim paramıza. X'leri karıştırmayalım. Biz yukarıdaki denklemi iki ile çarparsak on k yapar. Yani aşağıdakine eşit olur. Hemen yukarıdakini iki ile çarparsam iki buçuğu iki ile çarptım beş. X bölü iki, iki ile çarptım x oldu. Eşittir iki buçuk artı x artı on yedi bölü iki yapar. iki buçuğu bu tarafa attık. beşten çıkardım. X'i de bu tarafa attım. Ne oldu? Ee, x artı on yedi bölü ikiden x'i çıkarırsak, yani x bölü iki, iki x bölü ikiyi çıkarırsak ne yapar? on yedi eksi x bölü iki yapar arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yaptım. Buradan x'i beş yaptı burası. X eşittir on yedi eksi beşten on iki olur. Evet, ilk anda gittiğimiz kilometre on iki kilometre, sonra eklediğimizde yirmi dokuz kilometre gitmiş olduk. Cebinde kaç parası vardır dediğimizde ise buradan beş K'yı bulalım önce. on ikiyi ikiye böldüm altı, altıyı iki buçukta topladım sekiz buçuk. Yani beş K sekiz buçuk lira. Peki elli K nedir? on katıdır. Yani bizim aradığımız, e, miktar müşterinin taksiye bindiği andaki, yani ilk andaki cebindeki para miktarıydı. O da seksen beş liradır deriz. Yani cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, yorum problemlerini anlatmaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki, e, dersimiz yaş problemleri. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.